Abi selamlar.
Selamlar.
Nasılsın?
Çoktandır görüşemiyorduk.
Evet, vallahi iyi oldu.
Sen artık şey oldun yani, talk show'cu.
Estağfurullah. Ben sadece çok teşekkür ederim.
Ozan Tufan, bravo.
Her zaman yolunu izlerim, onu söyleyebilirim ancak.
<laughs>
Ama şunu söylemek istiyorum. Tüm Türkiye'nin alarm kurduğunu biliyorum bu programa. Zira büyük bir kazanç kapısı olabilir.
Bu programa ama tuzağa düşürdünüz beni bu sefer.
Bir önceki tahminlerinden sonra Türkiye <laughs> grubu vererek.
Türkiye grubuna dördüncü mü yazacağım Türkiye'yi? Anlıyorum yani. Bir Japonya efekti bekliyorsunuz Türkiye için.
Japonya değil, ben hep söylüyorum. Orada Fas'a çok büyük ayıp ediliyor. Yani Fas'ın yarı finali de bilinmişti turnuvada.
Evet.
Bu yüzden de oldukça heyecanlıyım ama onun için son dakikalara uzanacağız. Şimdi dilersen biraz yavaş yavaş Türkiye'yi konuşalım.
Bizi konuşalım.
Yani hazırlık maçları biraz canımızı sıktı, onu söyleyebiliriz.
Doğru.
Öncesinde çok ümit var bir havayla geliyorduk. Hem Galler hem Letonya maçları, Hırvatistan maçı keza aynı şekilde lider çıkmıştık. Ama hazırlık maçları biraz tadımızı kaçırdı. Şuradan sormak istiyorum abi. Bir önceki turnuvaya gelirken de çok keyifli gidiyorduk.
Doğru.
Farklı bir beklenti vardı. Şimdi şu an sence bu hazırlık maçlarından ne gibi bir sonuç çıkarmalıyız?
Bence hazırlık maçlarından bir sonuç çıkarmamak gerekir. Bu çok iyiyiz, harika, uçacağız, kaçacağız anlamına da gelmez. Ama sonuç çıkar. Yani Fransa da kötü hazırlık maçları oynuyor. Asla Fransa ile bizim kadroyu bir tutmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. İngiltere korkunç. Yani onlar olmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. İyi hazırlık dönemi geçiren Almanya'nın da çok parlak olduğunu söyleyemeyiz.
Evet, onlar bir beraber.
Portekiz iyi bir hazırlık dönemi geçiriyor. Onlar da Hırvatları kaybettiler ama.
Slovenya'ya kaybettiler.
Evet, yani yakaladılar mı iyi gidiyor ama hiç kimse. Çünkü şöyle bir durum var. İki sebeple. Birincisi, oyuncular biraz ayaklarını sokmaktan çekiniyorlar. Yani sakatlık olur, bir şey olur. Kolay değil yani. Avrupa Şampiyonası'na bir kapı atalım. Sonrasına bakarız. Hatta gruplarda bile bu biraz frene basmalı gider iş. Sonrasıdır önemli olan. Çünkü biliyoruz ki hani bu tip bu kupa takımı olma mevzusu var ya.
Hı hı.
Bu yani gümbür gümbür girip çıkan çok az.
Evet, kesinlikle İtalya hariç bizim...
İtalya'da sona doğru düştü biraz.
Evet.
Yani kolay yani şey değildir, dengeli gidilir. Yani onu bir de ayarlar hocalar. Bir o var. İki, oyuncuların geri basması var. Üç, hocalar her şeyi göstermek istemiyorlar. Yani sonuçta herkes analiz ediyor her şeyi. Yani bizim atıyorum yani Polonya maçında oynadığımız gibi öyle bir ön alan baskısıyla vesaireyle Portekiz'in karşısına çıkacağımızı, hatta Gürcistan'ın bile karşısına çıkacağımızı düşünmüyorum.
Hocalar bir şeyler saklıyorlar. Bütün bunları bir araya getirdiğin zaman hazırlık maçları adı üstünde hazırlık maçlarıdır.
Hı hı.
Yani İngilizcesinde friendly, hani dostluk maçıdır. Biraz hani oyuncular kendilerini tartar. Biraz hoca birkaç oyuncuya bir iki direktif verir, bakar oluyor mu olmuyor mu. Esas antrenmanlara bakmak lazım. Esas antrenmanlarda ne oluyorsa oluyor.
Hı hı.
Maçlardan ziyade. Böyle bakmak lazım. Yani Wembley'de kazanamadı değil mi İngiltere?
Evet.
Yani son 3 maç.
Şunu sormak istiyorum abi.
Ki hani en büyük adaylardan biri gözüküyor.
Evet, benim öyle mesela. Gürcistan maçı kritik bir maç. Yani ilk maç onlarla başlamamız. Orada puan kaybı işlerimi çok zora sokar gibi hissediyorum ben. Aynı fikirde misin?
Yani ilk iki maçı kaybedip sonuncusunu kazansan da olabiliyor. Bu üçüncüler girdikten sonra.
Evet, üçüncülüğün geçmesiyle birlikte.
Ama tabii moral motivasyon diye bir şey var. Orada dağılabiliriz. Birkaç eksiğimiz var bence. Yani en önemli şey sağlıklı kalmak bir kere, onu söyleyeyim. Yani bakıyorum kadroya. Hani hem performansı iyi hem sağlığı iyi oyuncu kaç tane var?
Evet. Yani Barış Alper, Arda.
Sağlıklı kalmamız lazım yani. Kenan.
Evet.
Ama yani hem performanslı hem sağlıklı hem sezonu çok iyi bitirmiş, ivmeli gelen oyuncu sayısı çok fazla değil. Kaleci problemimiz var. Var yani. İsim olarak sağlam. Ama
Stoper'de bence bir acaba dedirttik.
stoper ikilimiz belli değil.
Evet.
Yani kim diye sorarsan yani bana en mantıklısı Abdülkerim. Kaan Ayhan gibi duruyor yani. Şimdi Ahmetcan'ı da oraya atar mı bilmiyorum yani.
İki sol ayaklı oluyor bir de.
Orada bir eksiğimiz var, o kesin. Samet umut vermiyor. Ama Samet'ten beklentisi yüksek. Hoca inanıyor. Dolayısıyla ona bir şey söyleyemeyiz. Merih en iyi durumunda değil. Hakikaten sıkıntılı.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Dergimiz için röportaj yapma şansım oldu Ersun Hoca'yla. Hakan Çalhanoğlu haricinde kimi net bir şekilde yazabiliyorsun diye sordu bana. Ben de çok net bir cevap veremedim gerçekten.
O kadar kötümser değilim. Ben Arda...
Ben kötü anlamda söylemedim bunu bu arada. Hani hocanın kafasında da belki net evet, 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 evet.
Ha, tahmin edilebilirliği anlamında. Olabilir. Ama yani Abdülkerim'i tahmin edebiliyorum. Hakan Çalhanoğlu'nu tahmin edebiliyorum. Barış Alper'i tahmin edebiliyorum. Hangi pozisyonunu bilmiyorum ama onu tahmin edebiliyorum. Kaan Ayhan mutlaka bence bulur rol. Çünkü o kadar çok onun oynayabileceği pozisyon açığı var ki. Yani orta saha, yani eğer İsmail hazır değilse orada oynayabilir.
Sağ bek,
Stoper oynayabilir. Sağ bek oynayabilir.
sol bek oynamışlığı bile var.
Oynayabilir. Her şeyi yapabilir. Barış'ta da benzer bir durum var.
Büyük bir tutkal.
Barış Alper'de de santrfor oynayabilir. Sağ sol açık oynayabilir. Sol bek oynayabilir. Sağ bek oynayabilir. Yani bütün kenarları oynayabilir. Merkezi hariç her yerde oynayabilir. Dolayısıyla var ama evet Ersun Hoca o anlamda haklı. Yani yerinde hangisini yazıyorsun sorusunun cevabı çok fazla yok.
Hı hı.
İsmail sağlıklısa İsmail de yazabiliriz ama onu da bilmiyoruz.
Bence de.
Ben her maçın planını ayrı hazırladığı kanaatindeyim Montella'nın. Montella bir avantaj bence. Acaba mesela Şimdi bu yayına girdiği zaman biz Almanya'da olacağız. Ve yani Montella'ya bir soru sorabiliyorsam da ilk soracağım soru şu olacak. Sosyal medya kısıtladın mı, kısıtlamadın mı oyunculara? Ben olsam bütün aplikasyonları sildirirdim telefonlarından. Yani çünkü orada onun üzerinden gidersen o kadar büyük saçmalık dönüyor ki.
Hı hı.
Yani kulüpçülük üzerinden.
Evet abi.
Korkunç bir şey yani.
İki oyuncu selamlaştı diye bile
Korkunç bir şey. Dolayısıyla ben onu hiç ciddiye almıyorum ama ciddiye alacaklar diye korkuyorum. Yani iki tane tık fazla alacak diye bildiğim bölücülük yapılıyor yani.
maalesef.
Yani <laughs> Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş üzerinden. İnanılır gibi değil. Olacak işte milli takım bu. Bir de ricam olacak yani maça gidecekleri milli takım, yani kırmızı beyaz gidin.
Bizde o hiç kültür yok ya.
Kulüp formasıyla gidilmez milli maç. Ayıp denen bir şey var. Yapmayacak tabii çoğunluk ama bir beyaz tişört giyin gidin daha iyi yani. Oyuncuların etkilenmemesi lazım. Sağlıklı olmaları lazım. Bundan etkilenmemeleri lazım. Montella'nın bunu ayarlayabileceğini düşünüyorum. Montella kalır mı bundan sonra? Başarılı da olsa, başarısız da olsa. Ondan çok emin değilim çünkü talibi çok.
Hı hı.
Yani kulüpler de peşinde. Birçok kulüp var. Avrupa'nın dört bir yanından. Dolayısıyla ben kafası rahat bir şekilde turnuvayı karşılayacağını, yürüteceğini düşünüyorum. Bir Türk hoca olmasından daha avantajlı. Yani futbol bilgisinden bahsetmiyorum. Soğukkanlı kalması açısından daha avantajlı olacaktır. Tabii ki tartışılan çok şey var. Ben hep o soruyu soruyorum. Ya o işte Can Uzun gider mi kardeşim diyorlar mesela. Olabilir. Kimi çıkaralım? Yani buradan kimi çıkaralım? Yani zaten garanti oyuncumuz çok az. Bunlar da hani ortalama üstü oyuncular. Kimi çıkaracak adam bulamıyorum ben.
Yani bence de ve bence şunu atlamamak gerekiyor. Hani Samet ve Yunus üstünden çok fazla bir eleştiri dönüyor. Çok az oynadılar vesaire diye.
Kim tamam Samet'in yerine kimi çağırsın mesela?
Yani mesela Necip isim çok fazla geçti. Yunus yerine farklı isimler geçti.
Şimdi
Ama bence hocanın o bir oyun planı var kulüp takımı gibi.
var, bence de var.
O yüzden de belli personelleri hep tutacak bu takımda.
Öyle duruyor. Öyle duruyor. Bu hani İngilizler de tartışıyorlar. Yani Grealish atılır mı dışarı falan yani. Mecbur kalıyorsun bu tip seçimler yapmaya. Ben hocanın bir avantajı olduğu kanaatindeyim. Dezavantajımız da santrforumuz belli değil, kalecimiz belli değil, stoperde bir oyuncumuz belli değil. Yani bu hakikaten
Omurga özelinde baktığımızda bir acaba dedirtiyor.
o bir can sıkıntısı. Dolayısıyla hoca maç maç planlayacaktır. Ben mesela Gürcistan maçına ben Semih'le başlayacak kanaatindeyim. Olmayabilir, bilmiyorum tabii.
Bence de Portekiz'e mesela Barış Alper'le başlayacak gibi.
Kesin Barış Alper'le başlar. Dolayısıyla sadece o değil, arkadaki üçlü de maç maç farklı olur gibi geliyor. Gürcistan maçında hurra gideceğimizi düşünmüyorum. Daha dengeli. Hatta sıkıcı bir maç bile olabilir ki bu iyi bir şey.
Hı hı.
Çünkü hakikaten çok iyi bir kalecileri var. Çok iyi de önde 3 tane oyuncuları var.
Çok formda 3 tane oyuncusu var.
Dolayısıyla bizim dengeli oynamamız lazım. Zaafları hoca iyi çalışmıştır diye düşünüyorum. Duran toplardan korkuyorum. Onu iyi organize olmamız lazım. Çok uzun bir takım değiliz çünkü. Dolayısıyla paylaşımlarımızı doğru yap. Genciz ama uzun değiliz. O paylaşımları doğru yapacağını, iyi planlayacak, anlar belirleyecek. Ben yani 2020'den kötü olacağımızı düşünmüyorum. O korkunç bir şeydi.
Ondan kötü olmak için gitmemek lazım.
Yani şimdi şöyle bir durum var, onu açık söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi beni şeye düşürdüğünüzün farkındayım. Yani Japonya'yı lider yaptım. Bizi de lider yap kardeşim çalışması bu. Onun farkındayım. <laughs> Ama şöyle söyleyebilirim. Bence bütün gruplarda birinci de olabilecek, dördüncü de olabilecek tek takım biziz.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
Yani
Tabii ki birinci olmamız %20 ihtimal değil, %5 ihtimal ama olmayacak bir şey değil. Dördüncü olmamız da olmayacak bir şey değil. Çünkü dağılabilir bir kadro.
hı hı.
Çok iyi bir noktaya da gidebilir. Bu tip kadrolarda içeride güvenilir birkaç oyuncu, sağlam çok birkaç oyuncuya ihtiyaç var. Onlar çok yok. Yani özellikle omurgada.
Peki.
Kalecine çok güvenmen lazım.
Hı hı.
Stoperlerine çok güvenmen lazım. Öndeki oyuncu İsmail Yüksek olsa çok güvenirim. Tek başına oynayacaksa. Ama sağlık durumu ne? İkili mi düşünüyor hoca? Onları bilmiyorum. Hakan Çalhanoğlu'na güvenmem lazım. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun da milli takım performansı bir yere kadar. Yani adam İtalya'da yılın en iyi orta sahası. Ve bu hak ederek. Hiç kuşku yok yani. Ama milli takımda bu istediği gibi aksetmiyor. Bu ondan kaynaklanıyor olabilir, etrafından kaynaklanıyor olabilir. Yani istediği oyun ezberini bulamamasından kaynaklanıyor olabilir. Onları göreceğiz. Ama ben 3 ayrı maça 3 ayrı oyun planıyla, 3 ayrı kadroyla çıkacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Hakan'dan bahsettin abi. En çok konuşulan konulardan birisi. Sen ideal bir şekilde dizsen orta sahayı, herkesin sağlıklı olduğu bir denklemde İsmail'in, Salih vesaire. Nasıl bir orta saha üçlüsü yaparsın?
Şimdi tabii bu rakibin kim olduğuyla, öndeki oyuncuların kim olduğuyla alakalı. Şimdi biz Zeki Ferdi ile mi oynayacağız? Mesela Zeki'nin sağlık durumu ne? Ve Ferdi'yi yollayacak mıyız? Yani Ferdi öne mi gidecek? Yoksa sol bek gibi mi oynayacak? Bunlar çok belirleyici. Yani ben İsmail'in inşallah sağlıklıdır. Tek olarak, tartışılmasız olarak savunmanın önündeki tek oyuncu olması kanaatindeyim. Tek ama. Çift oynayacaksa olmuyor. İsmail çifti çok iyi yapamıyor bence. Teki çok daha iyi yapıyor. Onun önünde Hakan Çalhanoğlu olacak kesin. Onun önünde kim olacağı her maç değişir. Orkun'la oynayacağım maç olabilir. Arda ile oynayacağım maç olabilir. Arda'yı kenara atacağım maç olabilir. Kerem Aktürkoğlu ile oynayabileceğim maç olabilir.
Yani İsmail Salih ikilisini düşünmüyor musun?
Ben düşünmüyorum ama yani hoca düşünüyor olabilir tabii. Antrenmanda başka bir şey görüyordur. Biz de deriz ki aa hoca başka bir şey görmüş hakikaten.
Yani Hırvatistan maçında çünkü İsmail Salih çok iyiydi. Ve onun üstünden bir şey hayal ettirdiler.
Çok çok gömülüydük. Şimdi Hırvatistan karşısında oynadığımız oyunu Portekiz'e karşı oynayabilir miyiz bilmiyorum. Portekiz olabilir esasında. Şimdi bir daha düşünüyorum. Çünkü Martinez orta sahaları çok ceza sahası içine yolluyor.
Hı hı.
Portekiz'in en büyük farkı o. Onlar sürekli içerideler. Ekstra oyuncu sokuyorlar. Bu evet, orada bir ikili önde koşturacağımız bir dörtlü planı olabilir. Orada kullanabilir. Doğru söylüyorsun, haklısın. Bak fikrimi değiştirdim birden. Ama yani Salih olursa önde Hakan mı olacak?
Bence evet.
Sonra
Sağda Arda, solda Kenan, uçta da Barış Alper gibi hayal ettim ben.
orada da nasıl tutarız topu? O biraz önde tutmamız zorlaşabilir. Çünkü tutman gerekecek zaman zaman. Yani uçurtmalar tamam okey. Onlara ihtiyacın var. Ama zaman zaman da akın sürekliliğini kırmak için biraz da tutman gereken zaman olacak.
Evet.
O tutman gereken zaman içinde işte Orkun'la Orkun Arda, Hakan Çalhanoğlu üçgeni çok işe yarar bir şey olabilir.
Yani
Zor yani. Kolay değil. Zor kararlar bunlar.
şundan bahsettin abi, biri de olabilir, dört de olabilir diye ve altını sıklıkla çizdiğin için biraz değinmek istiyorum oraya. Maç maç bakacağız. Maç planlarımız olacak diye.
Bence hoca öyle planlıyor.
Bence bu çok iyi bir şey. Yani turnuvada her maça farklı bir planla çıkmak sizi turnuva takımı yapan şeylerden birisi oluyor ve bence yani A plana ihtiyacınızın olduğunu düşünmüyorum ben turnuvalarda. Birçok plana ihtiyacınız olduğunu.
Ya öyle bir takımsındır, Fransa'sındır. Yani bir tane planla gidersin.
Tamam, evet, Fransa'ysan öylesin.
Portekiz'sindir. Portekiz'sindir gidersin yani.
Ya ama mesela Arjantin bence bizim gibi bir takımdı. Eksikleri olan bir takımdı ama her maça özel bir plan yaparak tabii ki zaten Messi'ye de sahipler.
Arjantin çok savaşçı bir takımdı ama. Biz o kadar savaşçı bir takım mıyız bilmiyorum.
Evet, öyle bir
Onu esasında bu biraz kendini ispatlama şampiyonası.
fuar her zaman.
Yani bizim takım için özellikle. Çünkü o kadar belirgin eksiklikler var ki.
Hı hı.
Kaleye şimdi Uğurcan, Mert ikisini de koysa kimse bir şey diyemez. Yani Altay çok uzun süre oynamadığı için onu koymayabilecektir muhtemelen ama
Abi şey vardı hatırlarsın yani Altay oynasın diyordu Fenerbahçeler, Uğurcan oynasın diyordu Trabzon evet sporlar.
2020'de büyük kavga vardı. Evet.
Şu an ikisi de oynamasın <laughs> noktasına geldi maalesef.
İkisi de formdaydı. Evet. İkisi de formdaydı. Ben işte bunlar bir avantaja dönüşebilir, dezavantaja dönüşebilir. Dolayısıyla bu kendini ispatlama turnuvası, kupası, şampiyonası. Onu göreceğiz. Ricam hani ilk maçı bile kaybetsek o şeyi yakmamak, etrafı yakmamak.
Bence de. Yani çünkü
Çünkü üçüncünün çıkabildiği bir grupta her şey olur.
2016'da 2020 o kadar kötüydü ki 2016 unutuluyor. Orada biliyorsun abi İrlanda-İtalya maçı olmasa çıkıyorduk.
Yani 2016'ya gittiğimiz mucizenin
Diyeti olarak <laughs> üst üste oldu.
diyeti olarak olmayacak 3 tane maç üst üste oldu.
Evet, o yüzden yani gerçekten çıkma ihtimalimiz her zaman var.
Evet.
Ve bence çıktıktan sonra yani maalesef Fransa denk gelirse işimiz sıkıntı turnuva ağacında ikinci olduğumuz denklemde ama hani ben Portekiz, Hırvatistan gibi takımlarla oynamanın bizim için çok kötü olmayacağı kanaatindeyim. Onlara daha çok sorun çıkarma potansiyeli olan bir takım gibi hissediyorum.
Katılıyorum. Bir de tabii hani Fransa gelecek mutlaka oradan diye düşünüyoruz. Gelmeyebilir.
Tabii evet.
Çünkü bu şampiyonalarda oluyor böyle şeyler. Çünkü onların da Fransa şampiyonanın bence bir numaralı favorisi ama grupları da kolay bir grup değil.
Evet, hemen hatırlatayım. Avusturya, Hollanda, Polonya ile oynayacak.
Ya Avusturya benim gizli favorim.
Hı hı.
Favori demeyeyim de işte plasem diyeyim. Ya şampiyon olurlar mı? Olmazlar muhtemelen ama bir şeyleri görürler gibi geliyor bana. Ralf Rangnick bir numara çekmezse, hani bir kafası karışmazsa. Çünkü bazen karışıyor onun da kafası. Yani fazla kitabi olduğu için büyük bir hoca, hiç kuşku yok. Ama yani sahada taktisyenliği kadar iyi mi? O bir tartışma konusu. Bence iyi futbol oynuyorlar.
Evet.
İyi oyuncuları var. Çok iyi bir orta sahaları var. Hücumcu bir orta saha, iyi bir orta saha. Dolayısıyla onlar, Hollanda benim beklediğimden iyi çıktı. Yani hazırlık maçlarında en azından.
Hazırlık maçlarında çok iyiler, evet.
Ben bu kadarını beklemiyordum. Daha iyi bir futbol oynuyorlar. Dolayısıyla orada ne olacağı belli olmaz. Bir bakarsın ikinci olur Fransa yani.
Evet, belli olmaz ki biliyorsun hem 2016 hem 2018'de de kötü başlamışlardı grup maçlarında.
Doğru.
İyi oyun onlar yoktu, o anlamda söylüyorum. O zaman abi dilersen yavaş yavaş sıralamanı da rica edeyim senden.
Beni buraya neden oturttuğunuzu biliyorum. En son Japonya olayından sonra Türkiye'nin olduğu F grubunu bana vermenizin altında yatan <laughs> gerçek sebeplerinin de farkındayım. Dediğim gibi burada hakikaten tahmin edilmesi kolay bir grup değil. Benim Portekiz 2 numaralı şampiyonluk adayım olmasına rağmen işin içinde Türkiye olduğu zaman her şey değişiyor. Buradaki garanti sonuç Portekiz'i 1'i Türkiye'yi 2'ye yazmak.
Herkes aşağı yukarı onu yapar.
Herkes aynı şeyi yazıyor. Dolayısıyla Çekya 3, Gürcistan 4 gibi garanti bir yola gidiliyor.
Evet.
Ben öyle yapmayacağım.
<laughs> O zaman Türkiye'ye şampiyonluğun geldiğini buradan ben...
Ne yapacağım? Türkiye'yi 1'e yazacağım. Enteresan da bir 1 oldu böyle oturaklı. <laughs>
<laughs>
Portekiz'i 2'ye yazacağım. Çekler en geç takımı şampiyonun.
Evet, bizden biraz daha gençler.
Onlar bence bir şeye girecekler.
Tökezleme mi?
Büyük tökezleme olacak gibi geliyor. Şimdi lider çıkarlar işte, bunu söyledim ya. 4 burası.
3'te de Gürcistan alıyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. 3 Gürcistan sürprizi bekleyenlere 1 Türkiye şoku diyorum.
<laughs>
İnşallah dediğin gibi olur abi. Bir de
Yani bu biraz adak gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Farkındayım.
yani hiç belli olmaz ama dediğin gibi abi turnuva bu. 7 maçta rezil de olursun, vezir de olursun.
Evet. Artık yani umuyorum sevgili genç kardeşlerim yüzümüzü <laughs> kara çıkarmaz.
İnşallah vezir olacağımız bir turnuva olur. <laughs> Şampiyonluk adayın kim peki abi?
Şampiyonluk adayım 1 Fransa, 2 Portekiz.
Almanya dersin genellikle sen her zaman.
Almanya'yı seviyorum. O ayrı yani. Taraftarıyım. Ama çok dengesiz takım.
Evet.
Yani hem iki kanat bekini nasıl kullanacaklar, kimi seçecekler. Hem muhtemelen Rudiger ta oynayacak onun önünde. Yani topla iyi ama sertliği az bir ekip var. Bana yani öndeki çok anormal. İngiltere'ye benzetiyorum biraz esasında.
Anladım. Bizi bire yazdın. Turnuvada öne çıkacak bir oyuncumuzu rica etsem sana aklına ilk kim gelir?
Eğer bu olacaksa birden fazla oyuncuya ihtiyacımız var. <laughs> Arda, Semih, Barış Alper üçlüsünden biri. Bu olacaksa ama her Abdülkerim'in de çok ekstra oynaması lazım.
Hı hı.
Samet oynayacaksa onun da çok ekstra olması lazım. Hadi Real Madrid'li Arda diyelim.
İnşallah. Yani Arda için de şunu diyemiyorum abi. Transfer yapar bu turnuvadan sonra. <laughs> Nereye gidiyor?
Nereye? <laughs> Jüpiter'e mi gidecek adam?
<laughs> Emekli olması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Bir de imza atacağım galiba, değil mi?
İnşallah şık bir imzanda hayır demeyiz tabii ki.
İmza. Ama tabii ki orijinal imzamı atmayayım. Başka bir imza uydurayım. Şuraya da bir...
<laughs>
<laughs>
Bu tablonun aynı şekilde olması ümidiyle diyeyim. Samsung Galaxy'nin sunduğu grup değerlendirmelerinde Türkiye'yi değerlendirdik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.